Elektrik deyince aklınıza gelen isim kim? Tesla mı? Edison mu? Bugün, tarihin en büyük çatışmalarından birine, elektrik savaşlarına ışık tutuyoruz. Hangi taraf haklıydı? Hangi taraf kazandı? Merak uyandıran bu hikaye başlıyor. Bu arada, 1000 aboneye ulaştığımızda daha yüksek prodüksiyonlu içeriklerle karşınızda olacağım. Hadi başlayalım. Thomas Edison, doğru akım, DC, teknolojisiyle elektriği evlere taşıma hayali kuruyordu. Ama Edison'un hayalleri, tam da adı gibi doğru bir çizgide ilerliyordu. Kısa mesafelerde etkili olan bu akım, uzun mesafelere geldi mi ben pes ettim diyordu. Edison ise buna kulak asmıyor. Elektriğin kralı olarak tahta oturmaya hazırlanıyordu. Tam o sırada sahneye bir diğer dahi, Nikola Tesla çıktı ve dedi ki, "Beyler, yanlış yoldasınız. Alternatif akım, AC, varken neden doğru akımda ısrar ediyorsunuz?" İşte o an, tarihin en büyük bilimsel savaşlarından biri başladı. Tesla'nın AC sistemi, elektriği çok daha uzun mesafelere taşıyabiliyordu ve daha verimliydi. Ama Edison bunu asla kabul etmedi. Aksine, AC sistemini sabote etmek için her yolu denedi. Hatta bir fili elektrikle öldürttü. Amaç neydi? AC'nin ne kadar tehlikeli olduğunu göstermek. Hayırdır Edison, biraz fazla mı ileri gittin demek istiyorsunuz, değil mi? Ama Edison'a göre bu, halkı bilinçlendirme kampanyasıydı. Tesla ise Edison'un bu gösterisini izlerken büyük ihtimalle kafasında şu düşünceler dolaşıyordu. Adam bilimsel tartışmayı vahşi hayvanlara elektrik vererek çözmeye çalışıyor. Bravo! Edison'un bu kadar agresif PR çalışmalarına rağmen Tesla pes etmedi. Bir gösteride kendi vücudundan AC akımı geçirerek, "Bakın, hala hayattayım" dedi. Bu olay, Edison'un kampanyasına ağır bir darbe indirdi. Tesla'nın çılgın fikirleri bununla da sınırlı değildi. Kablosuz enerji, dev bobinler, hatta dünyanın etrafına enerji yayacak bir sistem. Kafasında neredeyse bilim kurgu senaryosu gibi planlar vardı. Edison ise Tesla'nın hayallerini masallara inanacak yaştan büyümedik mi diyerek küçümsüyordu. Ama gelin görün ki Tesla'nın AC sistemi kazandı. Bugün evlerimizde kullandığımız elektrik, Tesla'nın vizyonunun bir ürünü. Peki Edison kaybetti mi? Aslında hayır. Edison, sadece doğru akımı savunmadı. İş dünyasında devrim niteliğinde adımlar attı. General Electric gibi dev şirketler kurarak ticari zekasını tarihe kazıdı. Sonuç mu? Edison, fikirlerini pazarlamada bir dahi. Tesla ise bilimin sınırlarını zorlayan bir hayalperestti. Eğer Tesla bugüne bir mesaj yollasaydı, muhtemelen şunu derdi. Edison AC'yi destekleseydi, şu an kablosuz enerjiyle ışık hızında iletişim kuruyor olurduk. Ama Edison'un yanıtı da muhtemelen şöyle olurdu. O işler öyle bedava olmuyor.